Kim tartışmaya açmış peki Montreux'ü? Kim açmış? Açılmış tartışmaya. Zaten defaatle söyleniyordu. Bir de bununla ilgili bir Kanal İstanbul, daha doğrusu İstanbul kanalı, Kanal İstanbul Türkçe olarak yanlış çünkü. Kanal Panama diyebilir misin? Diyemezsin. Bir İstanbul kanalı, Allah Allah, hayırlara vesile olsun. Birazdan ona geleceğiz. Şimdi bölük pörçük gitmeyelim ama işin özü o zaten. İnsanları tedirgin eden de bu. Bakın Montrö, şimdi buradan devam edelim. Yani illa böyle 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 gidelim. Şimdi ne dedik?
Şimdi doğru, güzel oldu.
Tartışmaya açılması, bak.
Önce işin hukuki boyutuyla başladık.
Şimdi bak devam edelim.
Güzel, evet.
Ne demek şimdi amirallerimiz demişler ki, ha bir de efendim Bay Ahmet Hakan buna da takılmış. Yüce Türk milletine diye başlayan hiçbiri bildiriden hoşlanmıyorum. Çünkü Türk milletinden hoşlanmıyorsunuz. Niye rahatsız ediyor ki sizi yüce Türk milleti? Ha efendim darbeleri çağrıştırıyormuş. Allah Allah. Yani darbe dışında yüce Türk milleti, bugün siyasi partiler grup toplantılarında bayağı bir büyük Türk milleti, yüce Türk milleti diyor. Şimdi darbe mi çağrıştırıyorlar? Ya bırakın bu işleri yani bunlar laf değil. Şimdi diyor ki Türk milletine bu amiraller, bir de bu adamlar görev yapmışlar. Bakın diyorlar, bu Montreux'ün tartışmaya açılması bizi endişelendirdi. Ve aşağıda da bunun gerekçelerini söylüyorlar. İşte işin püf noktası burada. Bakın Montrö bir kere Lozan'ın olmazsa olmaz tamamlayıcısı. Yani Montrö olmadan Lozan eksik kalıyor. Nitekim bakın biliyorsunuz detaya girmiyorum. Sevgili kulaklarını da çınlatalım. Çok büyük emeği geçiyor. Ben bir yurttaş olarak kendisine çok teşekkür ediyorum. Sinan Meydan bunların hepsini ayrıntılarıyla yazdı. Daha yeni de yazdı. Ama
Serbe dönüş demek o dedi o.
tabii şöyle işin özünü kavramak bakımından.
Evet.
Şimdi bakın Sevr'de biz büyük bir kazanım Boğazlar'da da elde ettik ama yeterli değildi. Oralara asker şey yapamıyorduk. Bir komisyona devredilmişti vesaire vesaire. Ama bakın Atatürk'ün gene büyük deha ve mahareti devreye girdi. Tıpkı Hatay'da olduğu gibi zamanlamanın mükemmelliğine lütfen bakın. Tek bir mermi atmadan, hiçbir savaşa girmeden Boğazları şak diye kurtardı. Nasıl yaptı? Çok bak, deha böyle bir şey. Bakın Atatürk daha 1934'lerde 5 sene sonra çıkacak İkinci Dünya Savaşı'nı neredeyse tarihiyle söylüyor. İnanmayan açıp baksın. Şu adam deha görüyor yani. Ha, o sene 36 olduğunda artık savaşın kaçınılmaz olduğu belli. Almanya işi savaşa doğru götürüyor.
İşte bakın tam o dönemde fırsat bu fırsattır diyor Atatürk. Niye? Çünkü Rusya endişeli. Dolayısıyla boğazların bu şekilde kilit vurulması o sırada Rusya'yı da rahatlatıyor. Diğerlerini de aynı şekilde. Yani öyle bir zamanlamada Montreux'u gündeme getiriyor ki Atatürk. Bakın o basit değil. Önce bir takım yazılarla başlıyor iş. Ya boğazlarda bu şey sürdürülemez vesaire vesaire. Ve Atatürk o zamanlamayla öyle bir şey yapıyor ki herkesi, ya o kadar zor bir şey ki bir araya getirip Türk boğazlarının son kalan şeyini de tak diye alıyor. Bakın Montreux Türk boğazları denir. Bunu çoğu insan da bilmiyor bir türlü. Çanakkale ve İstanbul Boğazı Türk boğazları diye geçer. Dünyada böyle bir anlaşmanın eşi benzeri yok. İsteyen araştırsın. Ben de uzman olduğum için değil, uzmanlarından okuduğum için söylüyorum.
Hı hı.
Yani sadece izinle geçilebilen başka bir boğaz ve su yolu yok böyle dünyada. Türkiye izin vermedikçe Karadeniz'e kimse çıkamıyor kardeşim. Ha, şimdi Türk...
Silahlı gemiler tabii başta olmak üzere, evet.
Aynen. Tabii. Şimdi burada Montreux'u tartışmaya açmak, Türk boğazlarına, bu boğazlara vurulmuş Türk mührünü tartışmaya açmak, fek etmeye zemin hazırlamak demektir. Fek ne demek? Mührü bulunduğu yerden kaldırmak. Egemenliğini tartışmaya açmak demektir Türkiye'nin. Bak kimse hayal mayal görmesin. Şimdi bunu tartışmaya açarsanız Türkiye'nin başına büyük belalar açarsınız ve iddialı söylüyorum. Bu anlaşmadan daha iyisini elde etmek gibi bir şansınız yok. Bak bugün Musul Kerkük rüyalarını görürken Diyarbakır'dan olursun. Montreux'de daha iyisini elde edeyim derken Montreux'den ve Boğazlar'dan olursun. Ben mesela şimdi buna hani şey ya durup dururken böyle bir Türkiye'de tartışma mı var diyorlar ya. Yahu daha dün niye kimse konuşmuyor bunu? Daha dün geçmiş değil. Daha dün AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bizzat konuşmasıyla bizzat kendisi Montreux'u tartışmaya tam anlamıyla açtı. Hani tartışma yoktu ya. Bakın beraber okuyalım. Ben mi acaba şeyde bulunuyorum? Bakın diyor ki kendisi burada. Başlıkla Montreux'u gözden geçirmekten çekinmeyiz. Ha, bence içeriğinde hani, dolaylı olarak bu söyleniyor ama gerçek kendi söylediğini ben aktarayım. Diyor ki bakın, Lütfen herkes dikkatli dinlesin. İşte bu uzun görüşmelerin ardından 36 yılında kimi devletlerle Montrö Anlaşması'nı imzaladık. Şimdi buraya dikkat. Boğazların kontrolünü pek çok sınırlama ile de olsa, bak şimdi burada tartışmaya açtık. Türkiye'ye bırakan bu sözleşme açıklasın hangi pek çok sınırlama dediği hangi sınırlamaya? Ticaret gemisi geçecek tabii.
Hı hı.
Sen savaş döneminde ben buna da kardeşim güvenlik gerekçesiyle kapattım desen kim ne diyecek? İyi okusunlar sözleşmeyi. Bak pek çok sınırlama ile de olsa Türkiye'ye bırakan bu sözleşme döneminin şartlarında önemli bir kazanımdır. Lütfen dikkat. Bak önemli bir kazanımdır demiyor. Döneminin şartlarında. Şimdi devamı daha da enteresan. Boğazlardaki gemi trafiğinin seyir güvenliğini tehlikeye sokacak olması, Allah Allah, meselenin ayrı bir boyutu. Bu da İstanbul kanalına şey oluşturma zemin. Şimdi buraya dikkat. Her şeye rağmen. Ne demek ya her şeye rağmen? Ne demek her şeye rağmen? Hani oradan darbe iması çıkıyordu ya oradan. Bu her şeye rağmen ne demek peki? Hadi bana izah etsinler.
Evet.
Montreux'ün kazanımlarını önemli görüyor ama bak kloza dikkat edelim. Ayrı görüyor. Daha iyisi için imkan bulana kadar bu sözleşmeye bağlılığımızı sürdürüyoruz. Yahu bütün bunun söylenenlerden çıkan gayet basit ve nettir. Montreux içimize sinmiyor. Burada pek çok eksik var, gedik var, şu var, bu var. Bu şey tartışılır bir sözleşmedir. Montreux gerekirse gözden geçirilir. Bak şurası çok önemli. Daha iyisi için imkan bulana kadar. Bakın bu Türkiye'nin bekası için bir felakettir bu düşünce. Günümüzde emperyalizmin hani valsten artık valsten başka bir boyuta geçtiği, hızla her şeyin değiştiği bir ortamda asla ve kat'a daha iyisini bulamayacağınız gibi bunu da elinizden kaybeder ve kaçırırsınız. Ve nasıl olacak bu biliyor musunuz? Ortak akıl falan yok. Hani kararnameyle. Yani düşünebiliyor musunuz? Yarın bir gün eğer bakış açısı buysa kendisinin, ki bu demek ki yarın bir gün ya bu bizim başımıza bela, çıkıyorum ben Montreux'den. Hani anayasal olarak mümkün değil ama bu ülkede anayasal ve yasal olarak ve hukuken mümkün olmayan neler oldu şimdiye kadar? Teker teker oluyor. Çıktım. Sonra başka bir sözleşme imzaladım. Bir kere çık.
Daha iyisini mi <laughs> arayacağım?
Daha iyisini. Ha, kötü olanı söyleyeyim. Çıktın ya diyelim, çıktın. Değil mi? Gitti sözleşme. Yenisi de yapılmazsa ne olacak?
Ya tepenize öyle bir çökerler ki. Şimdi işin bir boyutu.
Mesela şu anda İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldı ve yenisi yapılmadı. Bekliyoruz hala.
Yani tabii o da ayrı bir hikaye.
Benzer bir durumda olabilir.
Yani ben hani o sözleşmeye aşırı bir anlam yüklenmesine de karşıyım.
Yok, ben örnek olsun diye söyledim yani şey anlamında.
Ama tabii doğru.
Bak.
Ama oradaki zihniyet kötü. Yani oradaki çıkılmasındaki zihniyet kötü. Gerekçeler inandırıcı değil. O sözleşmenin hiçbir yerinde eşcinsellik falan özendirilmiyor. Ha, siz okuma şeyinize bağlı olarak çarpıtabilirsiniz. Ondan bir şeyler çıkarmaya çalışabilirsiniz ama bu her şey için geçerli. Şimdi o da işin ayrı bir hikayesi ama şimdi bu çok önemli bir noktaya geldik. Bak, bunu sen tartışmaya böyle açarsan, siz eğer bunu açarsanız insanlar endişelenir ya. Ben endişeleniyorum yurttaş olarak. Şimdi ben endişeleniyorsam bir yurttaş olarak bu ülkeye bu kadar hizmet etmiş, bu su yollarının stratejik önemini en iyi bilme konusunda olan amirallerin endişe etmesinin ne gibi bir şeyi var ya? Niye endişe etmesin? Ha artı şimdi bir de bunları bak birlikte düşünün lütfen.